قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بئس العبد عبد سها ولها ونسي المقابر والبلا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şeytan onları etkisi altına almış, kendilerine ALLAH'I anmayı unutturmuştur. İşte onlar şeytanın yandaşlarıdır. İyi bilin ki kaybedecek olanlar şeytanın yandaşlarıdır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Gaflete dalan, boşa zaman geçiren, kabirleri unutan kul ne kötüdür. Azgınlık yapan, haddi aşan, nereden geldiğini ve nereye gideceğini unutan kul ne kötüdür. Aziz müminler, İnsan nisyan ile maluldür. Yani unutkan bir varlıktır. Kimi zaman kendini, ailesini, akrabalarını, komşularını unutur, sorumluluklarını ihmal eder. Kimi zaman yaratılış gayesini unutur, insanlara karşı nezaket ve zarafeti elden bırakır. Kimi zaman dünya meşgalesine dalıp ahireti, mahşeri, mizanı, hesabı, cennet ve cehennemi göz ardı eder. Kimi zaman da dinini, tarihini ve kültürünü unutup özüne yabancılaşır. Kıymetli Müslümanlar, unutmanın en kötüsü ise kişinin Rabbini unutmasıdır. Halbuki nerede olursak olalım Rabbimiz bizimle beraberdir. O El-Habir'dir. Gizli ve açık her şeyden haberdar olandır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de İnna Allâhe lâ yahfâ aleyhi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ.
Şüphesiz ki ne yerde ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz buyurulmaktadır. Cenab-ı Hak yaratan, yaşatan, yaptıklarımızı gören, söylediklerimizi işitendir. Kalplerimizden geçenleri bilen, bize şah damarımızdan daha yakın olandır. Hastalıklarımızın şifası, dertlerimizin devası, sıkıntılarımızın çaresi O'ndadır. Bütün hata ve kusurlarımıza rağmen Rahman ismiyle bizlere merhamet eden, Gaffar ismiyle günahlarımızı bağışlayan, Rezzak ismiyle bizleri rızıklandıran O'dur. Değerli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Eksiru zikra hâzimil lezzat." Ağızların tadını kaçıran ölümü çokça hatırlayın buyurmuştur. İradesine hakim olan ve ölümden sonrası için çalışan kişinin akıllı insan olduğunu haber vermiştir. Zira ölümü ve hesabı unutan insan şeytanın esiri olmuştur. Bugün başta Gazze olmak üzere İslam beldelerine bombalar yağdıran, masumları katleden, soykırım uygulayan caniler, Allah'ı unutan, şeytanı dost edinen kişilerdir. Bugün Allah'ın haram kıldığı cana acımasızca kıyan, kadınlara, çocuklara, yaşlılara şiddetin her türlüsünü reva gören zalimler, ahiret bilincini kaybedenlerdir. Sapkın ideolojiler ve batıl akımlarla gençlerin ve çocukların tertemiz fıtratlarını bozmak için çalışanlar, insanlıktan nasibini almamış kimselerdir. Dijital mecralarda günahı cazip gösteren, harama teşvik eden, aile mahremiyetini hiçe sayanlar, ölümü ve sonrasını hesaba katmayanlardır. İş, çalışma ve ticaret hayatında helal haram hassasiyetini kaybetmek, faiz ve kumar gibi haram yollardan kazanç elde etmeye çalışmak, Allah'ı ve ahireti unutmanın bir neticesidir. Öyleyse aziz Müslümanlar, her an Rabbimizin gözetiminde olduğumuz, dünyada yapıp ettiklerimizin hesabını mutlaka vereceğimiz bilinciyle bir ömür sürelim. İbadetlerimizle Rabbimize iyi bir kul olmaya, güzel ahlakımızla O'nun rızasını kazanmaya çaba gösterelim.
Çocuklarımızın ve gençlerimizin tertemiz yüreklerinde var olan Allah sevgisini muhafaza etmeye azim ve sabırla devam edelim. Dini, ahlaki ve insani değerlerimizi öğrendiğimiz aile yuvamızı tehdit eden zararlı akımlara karşı uyanık olalım. Unutmayalım ki yeryüzünün imarı ve güvenli bir geleceğin inşası, Rabbini bilen, ölümü hatırından çıkarmayan, ahiret bilincini kuşanan nesiller eliyle olacaktır. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun.